Günaydın. Size bir hikaye anlatacağım. Hikayemizin kahramanı sizsiniz. İnsan türü. İnsanlar alemi. İnsanın insan olma yolculuğu. Bazen de insan olamama yolculuğu. Bu ses bana şunu hatırlattı. Büyük patlama, Big Bang. Tıpkı bugünün bir başlangıcı olması gibi evrenimiz de yaklaşık on dört milyar yıl önce adına Big Bang denilen bir fenomenle başladı. En azından bu bilim dünyası tarafından şimdiye kadar en çok kabul görmüş olan teori. Bundan uzun bir zaman sonra, günümüzden yaklaşık dört buçuk milyar yıl önce de Güneş nebulasının gazları ve yıldız tozlarının bir araya gelmesiyle dünyamız ortaya çıktı. Gelin bunu, yani dünyanın oluşumunu gece yarısı, şu an yaşadığımız anı da ondan yirmi dört saat sonrası, yani yirmi üç elli dokuz olarak düşünelim. Saat gece üçe kadar bitmek bilmeyen bir yağmur yağdı. Ama bildiğimiz yağmur değil. Meteor yağmuru. Saat gece dörtte büyüleyici bir şey oldu ve suyun içinde ilk yaşam ortaya çıktı. Bulduğumuz en eski fosiller saat beş otuz altıdan kalma fosillerdir. Saat öğlen on dört sıfır sekizde ilk tek hücreli algler, saat on sekiz sıfır sekizde ise eşeyli üreme ortaya çıkar. Saat yirmi iki elli altı. Dünya bu saatte dinozorların egemenliği altındaydı. Saat yirmi üç otuz dokuzda yeni bir tür belirir. Memeliler. Ondan kısa bir süre sonra da, yani yirmi üç elli sekizde dünyanın kaderini tamamen değiştirecek başka bir tür ortaya çıkar. İnsan.
Böylece uzun, sofistike, dolu dolu bambaşka bir hikaye başlar. Oo, <laughs> saat on iki olmuş. Artık ben yatayım. Ertesi sabah kaldığımız yerden devam edelim. Ya da tüm başlangıçları YouTube'a yakışır bir şekilde tekrar ele alalım. Çünkü sanılanın aksine tarih çok heyecan verici ve eğlenceli olabilir. Bu yolculuğu beraber keşfetmek için kanala abone olmayı, beklentilerinizi yorumlarda yazmayı ve like atmayı da unutmayın. Hadi iyi geceler.